2024 Ocak'ında Ankara'nın soğuk bir sabahında Elif, hayatını değiştirecek bir sırrı taşır, hamilelik testi pozitiftir. Bu sır, 3 ay önce tanıştığı karizmatik ama mesafeli teknoloji patronu Kerem'le bağlantılıdır. Gizli buluşmaları Kerem'in reddiyle sona erer. Şimdi İzmir'e taşınmaya hazırlanan Elif, kaderin telefonu ve yıllar sonra bir karşılaşmasıyla aşk, bağışlama ve aile kavramlarını sınayacaktır. 7 Ocak 2024, sabah 8:00. Ankara'daki küçük dairesinde Elif, 32 yaşında bir çevirmen, pencereden komşusunun çiçek sulayışını izler. Elindeki hamilelik testi iki pembe çizgi gösterir, 3 kez kontrol eder. Kalbi hızlanır, Kerem. 3 ay önce bir proje toplantısında tanıştığı genç CEO, gizli buluşmalarını soğukça bitirmişti, bağlılık bana göre değil. Acı geri döner. Elif masada oturur, ellerini karnına koyar. Trabzon'da annesinin dul kaldığı günleri hatırlar, kimseye muhtaç olmamaya yemin eder. Telefonu çalar, Kerem. Titreyerek açar, yarın Rus müşteriler için çevirmen lazım, der mesafeli. Ankara'da değilim, İzmir'e taşınıyorum, diye keser. Ne zaman? Yarın, der, kapatarak. Sadece sen ve ben, diye fısıldar doğmamış çocuğuna. Ertesi gün İzmir otobüsüne biner. 3,5 yıl sonra Kuşadası'nda sahil kafesini yönetir, elleri una bulanmış. 3,5 yaşındaki oğlu Efe, babası Kerem'in koyu gözlerini taşıyan bir oyuncak tekneyle oynar. Babamın teknesi var mı, diye sorar. Elif geçiştirir, bilmeden kaderin onları birleştireceğini. Temmuz 2027'de Efe'yi doktora götüren Elif, parkta Efe'nin teknesi gri paltolu bir adama, Kerem'e, çarpar. Efe teknesini ister, Kerem şaşkın verir, Efe'nin yüzünde kendi izlerini görür. Bu senin oğlun mu, diye sorar. Elif başını sallar, sana bağlılık istemedin. Efe, farkında olmadan arayı kapatır. Kerem konuşmak ister, Elif bir kafede buluşmayı kabul eder. Efe, Kerem'e teknesini gösterir. Kerem, duygulanarak bir model tekne vaat eder. O benim oğlum da, der Kerem. Elif yaralarıyla mücadele eder ama Efe'nin mutluluğu ikinci bir görüşmeye izin verir. Günler sonra parkta Efe hastalanır, ateşi yükselir. Elif panikle Kerem'i arar, o hastanede geceyi geçirir. Efe iyileşirken Kerem, hayatında olayım, der. Elif, bir aile günüyle denemeye razı olur. 6 ay sonra, Ocak 2028'de, Kuşadası sahilinde Elif, Kerem ve Efe yürür. Kerem, Ankara ve İzmir arasında bölünerek Elif'in kafesini büyütür. Efe, gerçek aile miyiz, diye sorar. Kerem diz çöker, yüzük çıkarır. Elif, benimle evlenir misin? Elif, gözyaşlarıyla evet, der, Efe sevinçle sarılır. Aşk ve bağışlama, yıldızların altında filizlenir. Yansıma, bu hikaye, Elif'in direncini ve Kerem'in değişimini harmanlar. Ankara'dan Kuşadası'ya geçiş sahil havası katar, Efe'nin saflığı duygusal çekirdek olur. Yavaş uzlaşma klişelerden kaçar ama Kerem'in dönüşü aceleci gelebilir. Ya Elif erken söyleseydi, yıllar yalnızlık kurtarılır mıydı, yoksa ayrılık derinleşir miydi? Görüşlerinizi paylaşın.